Bildiğim konularda kendime güveniyorum. Bilmediğim konularda da özgüvenim yok diyorum. Girdiğim her ortamda özgüvenli olabilmem için ne yapmam lazım?
Özgüven eksikliği çocuk yaştan itibaren alınan eğitimden kaynaklanıyor. Yani senin özgüvenliğin dediğin konu, senin çok uygulama yaptığın konu. Az uygulama yaptığın, mesela kendini ifade etmek, değil mi?
Hı hı, evet.
Orada zorlanıyorsun. Çünkü hiçbir şekilde çıkıp topluluk karşısında konuşmamışsın. İnsanlarla çok fazla iletişime geçmemişsin. Bunları uygulamadığın için de o yönün zayıf kalmış. Bana bir tane güçlü yönünü söyler misin?
Matematikten çok iyi anlıyorum.
Çünkü o kadar çok uygulama yapıyorsun ki bütün hayatın matematik olmuş.
İlkokulda çok fazla şiir okurdum. Kürsüye hep ben çıkardım aslında.
Sonra neden uzaklaştınız? Mutlaka bir şey yaşadınız.
Evet.
Ya beğenilmedi okuduğunuz şiir, ya birisi orada sana bir kıl attı, sen oradan uzaklaştın. Uygulamayınca orası köreldi. Bakın bizdeki zenginlikleri uygulamadıkça orayı köreltiyoruz, üstünü örtüyoruz. Uyguladıkça da orası güçleniyor ve zenginleşiyor. Şimdi sizde özgüven eksikliği yaşadığınız neresi varsa üzerine gideceksiniz. Zayıf yönünüz. Ve göreceksiniz ki aslında en zayıf dediğiniz yönünüz en güçlü yönünüz olacak. Neden mi? Ben de yaşadım. Zayıf dediğim yönümün üzerine yüklendim. Yüklenince ne kadar güçlü olduğumu gördüm. Çünkü hıncını alıyorsun o zayıf yönünden. Çünkü yıllarca uygulama yapmamışsın. Bir yapmaya başlayınca oradan hınç alıyorsun. Daha daha üstüne gidiyorsun. Orada çok güçleniyorsun. O zaman görüyorsun ki en zayıf dediğin yönün en güçlü yönün.
Peki Meral Hanım, e, kendini sevmek mi özgüveni getirir, özgüven mi kendini sevmeyi getirir?
Şimdi bunların hiçbirine gerek yok. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar? Şimdi senin doğal halinde bunların hepsi mevcut. Sen kendi doğal halini yaşayıp anda olursan bunların hepsi doğal olarak ortaya çıkacak. Sevgi de çıkacak, özgüven de çıkacak. Özgüvenin de sevginin de kaynağı sensin. Sen kendini tanımadığın için bunları kendinin dışında tutmuşsun. O zaman da düşünüyorsun. Seversem mi özgüvenli olacağım, özgüvenli olursam mı seveceğim?
Evet.
Sevmek demek kendine ilgi, alaka, önem vermek demek. Kendini sevmek demek.
Özgüven demek de özüne inanmak, güvenmek, dayanmak demek. Özün dediğin seni sende yaşatan güç. Dayanak nokta. Oraya dayandın mı doğal olarak özgüvenini ortaya koyacaksın. Yani kaynak sende. Aslında kaynak sensin. Kendinden uzaklaştığın için bunların hepsinin üstü örtülmüş. Şimdi burada ne yapacağız? Yapacağız. O üzerindeki kirler, tozlar temizlenecek. Özgüveninde, sevginde hepsi ortaya çıkacak.
Teşekkür ederim.